Pazardan aldığım civcivleri besliyorum gün bir. İlk olarak onları geçici bir evde barındırıyorum, ilerleyen günlerde onlara yuva yapacağım. İsimleri ise Samuel ve Smoothie. Serüvenimize ortak olmak istiyorsanız videoyu beğenip takip edebilirsiniz. Pazardan aldığım civcivleri besliyorum gün iki. Bugün civcivlerin güvenini sağlamak için tellerle kaplı bir kümes yapacağım. Hemen başlayalım. Zemini olmak üzere. Zeminini yaptım, geri kalan kısım yarına, beğenip takip etmeyi unutmayın. Pazardan aldığım civcivleri besliyorum. Gün üç. Dün zeminini yaptığımız kümesi bugün bitiriyorum. Kümesin diğer kısımlarının ölçüsünü alıp hemen keselim. Kesmeye başladım. Diğer kısımları hazırladım, teli geçiriyorum. Son hali bu şekilde, artık hazır civcivlere götürelim. Artık civcivler yeni evinde rahatça yaşayabilirler. Pazardan aldığım civcivleri besliyorum gün dört. Bugün civcivler daha rahat yem yiyip su içsin diye ekipmanlar aldım. Bu yemlik. Yemliğe yemi koyalım. Suyumuzu da koyalım. Su çok güzel duruyor, canım çekti. Samuel ve Smoothie yeni ekipmanlarını çok sevdi. Pazardan aldığım civcivleri besliyorum gün beş. Tavsiyeleriniz üzerine haşlanmış yumurtayı ezip sabah kahvaltısı olarak veriyorum. Hemen götürelim. İlk başta garipsediler ama sonrasında yediler. Sonrasında biraz doğal hayata bırakıyorum. Yaklaşık yirmi dakika durduktan sonra gitme vakti. Ellerine geldiler. Pazardan aldığım civcivleri besliyorum gün altı. Bugün ilk olarak kirlenen sularını temizliyorum. Biraz içini temizledikten sonra su koyuyorum. Yorumlara tavsiyelerinizi yazabilirsiniz. Suyumuz temizlendi, artık yerine koyabiliriz. Biraz da eğlence. Eğlence bitti. Pazardan aldığım civcivleri besliyorum gün yedi. Bugün biraz yürüyüş yaptırıp doğal bir şekilde karınlarını doyurdum. Daha sonrasında havuz başında biraz dinlendiler. Ayrıca bugün böyle bir şey gördüm, çok korkutucuydu. Sonra da yuvalarının yanlarındaki karıncaları yesinler diye saldım. Sonrasında akşam oldu ve yatmaya hazırlandılar. Pazardan aldığım civcivleri besliyorum gün sekiz. Bugün ilk olarak suları çok kirlenmişti, sularını temizleyip yeniledim.
Ayrıca bugün kümesin tellerini sağlamlaştırıp biraz temizledim. Sağlamlaştırmak için teli gerip vidaladım. Ayrıca bugün civciv almak için pazara gittim ama istediğim tür olmadığından alamadım, ancak yarın da araştıracağım. Pazardan aldığım civcivleri besliyorum gün dokuz. Bugün yeni ispenç tavuğu almaya gittik. Garip türler vardı ancak ispenç aldık. Bunlar kocamandı. Sonrasında tavukları yerleştirdik. Sonra civcivler yeni tavukları görsün diye hem de hava alsınlar diye dışarı çıkarttım. Arkadaşlar ayrıca bu içeriğimize yeni aldığımız tavukları da katalım mı, buna yorumlarda açtığım anket ile karar verebilirsiniz. Pazardan aldığım civcivleri besliyorum gün on. Bugün ilk olarak sularına pekmez koyuyorum. Karıştırdıktan sonra suluklarına ekleyip tekrardan karıştırmaya başlıyorum. Umarım civcivlerin sağlığına iyi gelir. Şimdi evlerine koyuyorum. Yemlerini bitirmişlerdi, yemlerini yenileyip kümeslerine koyuyorum. Arkadaşlar ayrıca yeni tavuklar içeriğimize eklensin mi diye anket yapmıştık. Yapılan ankete göre artık yeni tavuklar da içeriğimize dahil olacak. Pazardan aldığım civcivleri besliyorum gün on bir. Bugün toprakta biraz bir şeyler yesinler diye toprağa bıraktım. Toprağı çok seviyorlar. Ayrıca artık büyümeleri gözle görülebilir hale geldi. Gün bir ile şu an arasında çok fark var artık. Tavuklara gelirsek bugün onlar için kümese tüneme yeri yaptım. Tüneme yerinde uyumayı çok seviyor tavuklar. Pazardan aldığım civcivleri besliyorum gün on iki. Bugün civcivleri güçlendirmek için sıkı idmanlarla çalıştırıyorum. İlk olarak ayak gücü testi. Şimdi ise zıplama testi. Bu idmanlar sayesinde güçlenerek olası tehlikelerden korunacaklar. Eğitim her canlı için şarttır. Tavuklara gelirsek onları daha yeni aldığımız için stresliler, kümese alışmaya çalışıyorlar, o yüzden şu anlık yumurta yapamadılar. Şu an oturdukları yer yumurta yapma yeri, altına yumuşak bir şey koyacağım. Pazardan aldığım civcivleri besliyorum gün on üç. Bugün civcivleri güçlendirme idmanına tam gaz devam ediyorum. Artık yüksekten daha kolay atlayabiliyorlar. Sonrasında civcivlere rendelenmiş yumurta verdim.
Sonrasında tavukların daha rahat yumurta yapması için buğdaylarla kaplı bir zemin hazırladım. Böylelikle tavuklar nerede yumurta yapacağını anlayacaklar. Pazardan aldığım civcivleri besliyorum gün on dört. Bugün kutuları ve çevresi çok kirlenmişti, yeni kutu ekleyip çevresini temizliyorum. Bu kadar kirli olacağını tahmin etmiyordum. Yeni kutuları bu şekilde, ayrıca reklam değildir. Yeni evleri hazır. Tavuklarda ise bugün herhangi bir şey yok. Pazardan aldığım civcivleri besliyorum gün on beş. Civcivlerin zemini çok kirleniyor diye zemine muşamba serdim ve kutularına tünek yaptım. Bugün eski kümesinde güzel bir suluk buldum, temizliyorum. Şimdi de içine su döküyorum. Bu şekilde oldu, bence eskisinden daha iyi. Ayrıca elimde sahte yumurta olmadığı için şimdilik gerçek yumurta kümeslerine koydum ki yumurta yapmaya başlasınlar. Pazardan aldığım civcivleri besliyorum gün on altı. Bugün civcivler hangi takımla onu öğreneceğiz. İlk hangi takımın kartına giderlerse o takım seçilecek. Hadi başlayalım. Smoothie Fenerbahçe'yi seçti. Samuel de Fenerbahçe'yi seçti. Böylelikle hepsi Fenerbahçeli oldu. Ödül olarak dışarıda onları serbest bıraktım. Tavuklara gelirsek bugün onlara yumurtalık yem aldım. Pazardan aldığım civcivleri besliyorum gün on yedi. Bugün civcivleri sabah kahvaltısı olarak karpuz verdim. Sonra da karpuzu eritmeleri için yürüyüş yaptırdım. Tavuklar bu sabah kümesi mahvetmiş. Samanları kümese yaymışlar. Ayrıca kümeste arı peteği buldum, nasıl ayıracağımı bilmiyorum, yorumlarda yardımcı olursanız sevinirim. Pazardan aldığım civcivleri besliyorum gün on sekiz. Tavukların etrafı çok karıncalanmıştı, ben de onlara kahvaltı olarak yedirdim. Karıncaları görünce gözleri açıldı. Tavuklara gelirsek eski kümesimden kalan folluğu bugün bahçelerine koyacağım. Bu şekilde koydum, artık burada da yumurta yapabilirler. Bugün tavukları ellerimle besledim. İlk başta çekindiler ama sonra çok iştahlı yediler. Pazardan aldığım civcivleri besliyorum gün on dokuz. Bugün tavuklarla civcivlerin arası biraz gerildi. Kendi dillerinde birbirlerine laf attılar sanırım. Ayrıca bugün tavuklar için sahte yumurta alıp kümeslerine ve folluklarına koydum. Sonrasında tavuklara karpuz verdim. Afiyetle yediler. Pazardan aldığım civcivleri besliyorum gün yirmi. Bugün biten su ve yemlerini yeniledim. Evlerinin yanında karınca yuvası vardı, oraya saldım, afiyetle yediler. Tavuklara gelirsek onlar mısır yemini çok sevdiği için onlara mısır yemi verdim.
Çok dikkatli izliyor. Pazardan aldığım civcivleri besliyorum gün yirmi bir. Bugün tavuklar ilk yumurtalarını yaptı. İspençlerin yumurtaları çok küçük oluyor. Civcivlere gelirsek bugün onlara yeni kümes yapmaya başladık. Zeminini yaptık. Kümesi yaparken civcivlerin duracak yeri olmadığı için tavukların yanına koydum. Sonra da hepsini dışarıya saldım. Dış kaplamalarını da yapınca bugünlük son hali böyle oldu. Yarın yapmaya devam edeceğim. Pazardan aldığım civcivleri besliyorum gün yirmi iki. Bugün dün yapmaya başladığım kümesi tavanını ve kapısını da tamamlayarak bitirdim. Sizce nasıl olmuş? Ben kümesi yaparken civcivler kendi aralarında kanlı bir şekilde kavga etmiş. Samuel Smoothie'nin tırnağını koparmış. Sonrasında acil müdahale ile durumu düzelttim. Mikrop kapmasın diye kolonya ile müdahale edip pekmezli su verdim. Yarası kabuk bağlayınca ikisini de yeni kümeslerine koydum. Pazardan aldığım civcivleri besliyorum gün yirmi üç. Bugün Smoothie'nin ayağı kabuk bağladı ve daha iyiye gidiyor. Dün eklediğim tünek sağlam olmamıştı, bugün onları sağlamlaştırdım. Tavuklara gelirsek tavuklar bugün ilk defa kümesten biraz uzağa çıkabildi. Ayrıca yumurtalar artık iyice birikmeye başladı. Pazardan aldığım civcivleri besliyorum gün yirmi dört. Gün geçtikçe Smoothie Samuel'e göre daha çok büyümeye başladı. Yan yana gelince fark daha çok belli oluyor. Kümesin üstüne ikinci üyemizi de yazdım. Tavuklara gelirsek tavuklar günün çoğu kısmını dışarıda geçirdi, artık dışarıya alıştılar. Ama sanırım dışarıda çok durdukları için yumurta yapamadılar. Pazardan aldığım civcivleri besliyorum gün yirmi beş. Bugün civcivleri biraz dışarıya bıraktım. Ayrıca duvarımıza dört tane isim yazıldı. Tavuklara gelirsek bugün folluktaki yumurta sayısı dört oldu. Pazardan aldığım civcivleri besliyorum gün yirmi altı. Suları tamamen bitmişti, ben de yeniledim. Kümese götürünce kana kana içtiler. Benim de su içesim geldi. Çok susamışlar. Sonrasında eski kümeslerinde kalan yemlerini yeni kümeslerinin oraya götürdüm. Sonrasında biraz civcivleri besledim. Tavuklara gelirsek bugün yeni yumurta yok. Pazardan aldığım civcivleri besliyorum gün yirmi yedi. Civcivler iyice büyüdü ve elimi tırmıklamaya başladılar. Sonrasında yemleri bitmişti, ben de yemlerini tazeledim.
Duvarımıza gelirsek bugün üç yeni isim yazıldı. Tavuklara gelirsek bugün yine yumurta yapmamışlardı ve ben de yumurta yapmamalarının nedenini araştırdım. Ve gördüm ki yumurta yemlerini yemiyorlar. Ben de yemlerini bahçelerine indirerek yemelerini sağladım. Ve nedeni yukarıya çok çıkmadıkları için yemedikleri olduğunu öğrendim. Afiyetle yediler. Pazardan aldığım civcivleri besliyorum gün yirmi sekiz. Bugün duvarımızda üçüncü sırada bitmek üzere. Bugün tavuklar biraz dışarıda gezdi. Tavuklar niyeyse bugün de yumurta yapmadı. Onun dışında bugünlük başka bir şey yok. Pazardan aldığım civcivleri besliyorum gün yirmi dokuz. Bugün civcivleri biraz dışarıya saldım. Bol bol hava aldılar. Sonrasında evlerine götürdüm. Tavuklara gelirsek uzun aradan sonra yumurtladılar. Pazardan aldığım civcivleri besliyorum gün otuz. Bugün serimizin otuzuncu günü, destek veren herkese teşekkürler. Bugün kümesin etrafı kirlenmişti, ben de yıkadım. O sırada onlar da dışarıda durdular. Yıkadıktan sonra kümesi yerine koydum. Ayrıca duvarımızın son hali bu şekilde. Bugün civcivlere salatalık verdim. Tavuklara gelirsek bugün yeni yumurta yok. Pazardan aldığım civcivleri besliyorum gün otuz bir. Bugün civcivlerin yemi bitmişti, ben de tazeledim. Civcivler dün verdiğim salatalığı süpürmüş. Tavuklara gelirsek bugünkü yumurta sayısı altı oldu. Pazardan aldığım civcivleri besliyorum gün otuz iki. Bugün civcivlere domates verdim. Çok sevdiler. Tavuklara kaç tane yumurta yapmış diye bakmaya giderken gördüm ki tavuğa göz iltihabı hastalığı bulaşmış. Gözünde köpük ve göz çevresinde turunculuklar vardı. Ben de hemen müdahale edip tavuklardan ayırdım. Sonra sirkeli su verdim. Ayrıca daha iyi olması için yorumlarda tavsiyelerinizi verirseniz sevinirim. Hasta olan tavuk iyileşene kadar bu tavuklar kümesin bahçesinde kalacak. Pazardan aldığım civcivleri besliyorum gün otuz üç. Civcivlerde bugün herhangi bir şey yok. Tavuklara gelirsek yumurtaları hasta olan tavuktan korumak için bir kaba koydum. Hasta olan tavuk ilk haline göre bugün daha iyi. Yorumlarda hastalıkla alakalı tavsiye verirseniz sevinirim. Pazardan aldığım civcivleri besliyorum gün otuz dört. Bugün civcivlere domates verdim. Sağlıklı büyümeleri için sebze yemeleri lazım. Tavuklara gelirsek hasta olan tavuk için göz ilacı aldım. Günde iki kez gözüne damlatacağım. Bugün o kadar çok rüzgar vardı ki bahçeye açılan kapı açılmış ve tavuklar birbirine karışmıştı. O sırada yumurta bile yapmışlar.
Ve fark ettim ki dün tavuk bahçeye yumurta yapmış. Pazardan aldığım civcivleri besliyorum gün otuz beş. Bugün civcivleri biraz doğaya saldım. Tavuklara gelirsek bugün yumurta yok. Hasta olan tavuğa gelirsek bugün biraz daha iyi. Pazardan aldığım civcivleri besliyorum gün otuz altı. Bugün civcivlerin suyuna bir çay kaşığı elma sirkesi döktüm. Sağlıklı gelişmelerine çok katkı sağlar. Sonra da kümeslerine koydum. Tavuklara gelirsek yeni yumurta sayısı dokuz. Ayrıca hasta tavuk kısmen iyileşti. Pazardan aldığım civcivleri besliyorum gün otuz yedi. Samuel ile Smothy'nin arasındaki fark çok açıldı, sizce sebebi ne? Tavuklara gelirsek bugün yeni yumurta yok. Ayrıca hasta olan tavuğumuz artık iyileşti. Pazardan aldığım civcivleri besliyorum gün otuz sekiz. Bugün tavukları ve civcivleri doğaya saldım. Biraz durduktan sonra evlerine götürdüm. Artık çok yumurta biriktiği için yeni yumurtaları alma kararı aldım ve bundan sonra sekiz yumurta kalacak. Pazardan aldığım civcivleri besliyorum gün otuz dokuz. Bugün civcivlerin suyu bitmişti, ben de yeniledim. Sonra da tavuklarla beraber kümese koydum. Rüzgardan dolayı yere elma düşmüştü ve tavuklar da yeri süpürdü. Pazardan aldığım civcivleri besliyorum gün kırk. Yemleri bitmişti, ben de yeniledim. Tavuklara gelirsek bugün yeni yumurta yok. Pazardan aldığım civcivleri besliyorum gün kırk bir. Bugün civcivlere sebze takviyesi yaptım. Bugün follukta yeni yumurta vardı, ben de hemen alıp tadını test edeceğim. Yumurtayı haşladım, normal bir yumurtayla kıyaslanınca çok küçük ancak yumurtanın yüzde seksen yedisi sarısından oluşuyor, tadı da güzeldi. Pazardan aldığım civcivleri besliyorum gün kırk iki. Bugün ilk olarak biten sularını yeniledim. Sonra da dışarıda otlandılar. Ayrıca hasta tavuğun gözü bugün yine köpüklenmiş, demek ki tam hastalığı geçmemiş. Pazardan aldığım civcivleri besliyorum gün kırk üç. Bugün civcivlerle tavukları aynı kümese koydum.
Sonra da evlerine geri geldiler. Arkadaşlar ayrıca kanalımız beş bin abone oldu. Folluk çekilişi için tek yapmanız gereken son videoyu beğenip abone olup yorumlarına katılıyorum yazmak. bir Eylül'de çekiliş açıklanacak. Pazardan aldığım civcivleri besliyorum gün kırk dört. Arkadaşlar artık gün videoları her gün olunca sıkıcı olduğu için artık bölüm halinde gelişmeler oldukça haftada üç dört video olacak şekilde içeriğimiz devam edecek. Buraya niye yumurtladınız? Pazardan aldığım civcivleri besliyorum Parıt kırk beş. Tavuğumuz gurk oldu arkadaşlar. Horoz onu rahatsız etmesin diye onları ayırdım. Altında sekiz tane yumurta vardı sanırım, çok geldi, iki tanesini dışlamış. Civcivlere gelirsek kümeslerinin zeminini temizledim. Pazardan aldığım civcivleri besliyorum Parıt kırk altı. Diğer tavuklar dışarıda kalıp üşüdüğü için onları içeriye aldım ve gurk tavuğu telle ayırdım. Eğer telle ayırmasam horoz onu rahatsız ediyor. Ayrıca tavuğu telle ayırdığım için yeni suluk ve yemlik alıp yanına koydum. Civcivlere gelirsek Smoothie'nin ibliği iyice kızardı. Sonra yem ve sularını tazeledim. Pazardan aldığım civcivleri besliyorum Parıt kırk yedi. Gurk tavuğun altında sekiz tane yumurta vardı ama çok gelmişti, iki tanesini hep bırakıyordu, o yüzden iki tane yumurtayı kaldırdık. Ayrıca evde fazladan kamera olduğu için kümese kamera taktık ve civciv çıkarsa canlı seyredilebilecek. Ayrıca tavuklara daha güzel bir yemlik ve suluk aldım. Biraz civcivleri dışarıya çıkarttım. Arkadaşlar ayrıca saat yedide folluk çekilişimiz kanalımızdan canlı yayında açıklanacak, katılmayı unutmayın. Pazardan aldığım civcivleri besliyorum Parıt kırk sekiz. Civcivler artık büyüdüğü için tavuklarla aynı kümese koydum. Evleri farklı yerde ancak bahçesi ortak. Gurk tavuğa gelirsek bugün on üçüncü günü, haftaya pazartesi civciv çıkabilir. Civciv çıkım zamanlarında yedi yirmi dört yayında olacağız. Civciv çıkımını canlı izleyebilirsiniz. Folluk çekilişini kazanan arkadaşımızın folluğu ulaştı, bu onun videosu, hayırlı olsun. Pazardan aldığım civcivleri besliyorum Parıt kırk dokuz. Artık burada pek durmayacağım, o yüzden yem kaynaklarını yükselttim. Bugün gurk tavuğun on altıncı günü, civcivler bu pazartesi çıkabilir. Bu hafta sonu yedi yirmi dört yayınlarımız başlayacak, canlı bir şekilde civciv çıkımı izleyebilirsiniz. Civcivler artık yeni kümeslerine alıştı.
Pazardan aldığım civcivleri besliyorum final. Artık iki civciv de büyüdü ve horoz oldukları iyice ortaya çıktı. Artık kümesim düzenini bozmaya başladılar. Ben de bu yüzden civcivleri güzel bakacak birine vereceğim. İlk aldığımızda böyleyken, şimdi böyleler. Yaklaşık üç aylık süreçte gayet iyi ve sağlıklı baktığımıza inanıyorum. Ama videolarımız bitmedi, artık tavuklar ve gurk tavuğun altındaki civcivler ile serilerimize devam edeceğiz. Gurk tavuğun bugün yirminci günü, civcivler ilerleyen günlerde çıkabilir. Bugünden itibaren kanalımızda yedi yirmi dört canlı yayınlar olacak, civciv çıkımını canlı izleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu serimiz bu kadardı. Takip edip beğenmeyi unutmayın.